Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Infinite Crisis'i inceleyeceğiz. Infinite Crisis yaklaşık 250 sayfalık bir çizgi roman. Fakat usta yazar Geoff Johns 250 sayfalık bir hikayenin içerisine yaklaşık 400-500 sayfalık bir olay örgüsü sığdırmayı başarmış. Videoya geçmeden önce aşağıda açıklama kısmında bir de yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Öncelikle beni Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Orada da güzel içerikler paylaşmaya başlayacağım yakında. Bir de Malçka ile ortak Discord sunucumuza da yorumlarda sabitlemiş olduğum linkten gelip bizimle sohbet edebilirsiniz. Şimdi Infinite Crisis konuşacağız arkadaşlar. Infinite Crisis Türkçe'ye basılmayan bir çizgi roman maalesef. Infinite Crisis daha yeni incelediğimiz Infinity Gauntlet'a oldukça benziyor büyüklük açısından. Infinity Gauntlet'ı kaldırıyorum. Önce bir kapağını göstereyim size hemen. Kapağı gayet güzel. Şöyle yanını göstereyim. Arkası da bu şekilde. Kalınlığı da şu. Kalınlığının böyle olduğuna bakmayın. İnanılmaz derecede büyük bir hikaye anlatıyor kendisi. Geoff Johns gerçekten helal olsun. İnanılmaz bir şekilde sığdırmış. Şimdi bu çizgi roman içerisinde devam eden 3 tane hikaye var. Yani buna plot deniyor İngilizce'de. 3 tane aynı anda gerçekleşen olay var. Ve bunların her biri çizgi romanın başında bağlılar. Sonra bir sürü ayrı bir şekilde 3 farklı hikaye olarak devam ediyorlar. Sonra çizgi romanın sonuna doğru anlıyorsunuz ki üçü bağlantılıymış. Şimdi 3 konuyu teker teker anlatayım, ufak bir giriş yapalım. İlk olarak bu çizgi roman Crisis on Infinite Earths eventinin devamı niteliğinde. Fakat onu ben bulamadım internette. Hikayesini dinledim bir YouTube kanalından. O yüzden bildiğim kadarıyla onu hemen ufak bir özet geçelim. Şöyle söyleyeyim. Crisis on Infinite Earths'un sonunda bu DC'deki paralel evrenler, yani Dünya 1, Dünya 2, Dünya 19, Dünya 28 paralel evrenlerin tamamı yok oluyor ve geriye sadece bir tane dünya kalıyor. Ve geriye son kalan dünyada da Dünya 2'den, yani Justice Society of America, bu yaşlı süper kahramanların olduğu dünyadan yaşlı Clark Kent, Kal-El, sadece L var. O Superboy Prime, bu çizgi romanın en önemli karakterlerinden biri kendisi. O Superboy Prime, Dünya 2'nin Lois Lane'i yaşlı. Bir de Lex Luthor'un oğlu Alexander Luthor, Dünya 3'ün Luthor'u. Kendisi bir kahraman zaten. İyi karakter yani normalde. Onlar hayatta kalıyorlar. Bu yaşlı olan Superman'imiz de asıl dünyamızın berbat bir halde olduğunu düşünüyor. Ve Alexander Luthor'un yardımıyla Dünya 2'yi tekrar geri getirmeye çalışıyor. Alexander Luthor ise tekrardan bir sürü paralel evren yaratıp mükemmel olan bir dünya bulmaya çalışıyor. Burası spoiler olabilir. Aynı zamanda bu sürede Alexander Luthor, bu Injustice oyunlarından bildiğimiz Batman'in Brother Eye denen bir teknolojisi var. Onun fotoğrafı da şu anda buradadır büyük ihtimalle. Alexander Luthor Brother Eye'a bir bilinç vermiş, yapay zeka vermiş ve kendisi bildiğiniz Ultron moduna girip dünyadaki bir sürü kahramanı, kötü adamı her türlü katletmeye başlıyor. Wonder Woman şöyle en son filminde olan kötü adam Maxwell Lord'un boynunu kırıyor. Önceden boynunu kırdığı için insanlar süper kahramanlara karşı olan güvenini kaybediyor diyebiliriz. Yani böyle bir sürü olay dönüyor çizgi romanda. Şimdi Batman gidip Brother Eye'ı kapatmaya çalışıyor. Dünyanın içine sıçmasın diye. Superman yaşlı olan Superman'i durdurmaya çalışıyor. Dünya 2'yi Dünya 1'i yok ederek getirmesin diye. Çünkü eğer Dünya 2'yi restore ederlerse şu anda yaşadıkları ana dünya üzerindeki herkes ölecek. Yani çok karmaşık bir çizgi roman. Çok fazla şey anlatılıyor. Yani sizin okumadan anlamanız kolay değil. Okuyup anlamak gerekiyor. Ben çizimleri göstereyim birazcık. Bu çizgi roman 2006 yılının çizgi romanı olması lazım. Çizimler oldukça güzel zaten. Gördüğünüz gibi bunlar da bu Brother Eye'ın gönderdiği robotlar. Üzerine bu arada Alexander Luthor, burası yine spoiler olacak. Alexander Luthor, Lex Luthor'un kılığına bürünüp Justice League'in bütün düşmanlarını bir araya getirerek bu kriz döneminde bir vurgun yapmaya çalışıyorlar. Bu çizgi romanda sağdan soldan sürekli süper kahramanlar ölüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kötüler bir ittifak oluşturmuşlar. Çok iyi bir zaman tutturmuşlar saldırmak için. Zaten kahramanlar krizdeler. Burada Mongul geliyor. Mongul'un işini bitiriyor Superman direkt. Bu arada çizgi romanın başlarında burada Wonder Woman ve Batman, Superman tartışıyorlar. Normal bir adamı katlettim milyonların önünde. Hani insanların bize olan güveni kırılıyor. İşte Wonder Woman diyor artık büyüyün diyor, boş yapmayın. Yani bazı hayatların alınması lazım diyor. Sonuçta çünkü Wonder Woman özünde bir savaşçı. Çizgi romanın biraz daha ilerisine geliyoruz arkadaşlar. Yaşlı Superman, Lois Lane, Superboy Prime ve Alexander Luthor kendilerini bu paralel evrenlerin yok olmasından korumak için Cennet adını verdikleri bir ufak bir yere hapsetmişler.
Fakat Lois Lane ölüyor arkadaşlar. Yaşlandığı için aslında. Fakat Alexander Luthor Superman'i hani Dünya 2 olmadığı için ölüyor diye kandırıyor. Halbuki Alexander Luthor'un asıl amacı bir sürü paralel evren yaratıp mükemmel olanını bulmak. Superboy Prime'ın amacı da bu ana dünyadaki Superboy'u, yani Conner Kent'i klon olan Young Justice'te vardı. Onu öldürüp onun yerine geçmek istiyor. Asıl Superboy benim diye. Bu arada Power Girl da arkadaşlar yine Dünya 2'nin yok olmasını hayatta kalan bir kahraman. Fakat kendisi hafızasını kaybetmiş. Superman de onu alıyor. Hafızası yerine falan getiriyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu çizgi romanda çok fazla olay var. Özünde Batman'in yapay zekası Brother Eye Alexander Luthor tarafından ele geçiriliyor. Ona özgür bir bilinç veriliyor ve o da dünyanın içine sıçmaya başlıyor. Aynı zamanda galakside bir savaş dönüyor. Aynı zamanda paralel evrenlerin hepsinin yok olması sonucunda hayatta kalan Dünya 2'nin Superman'i Lois Lane'i, Dünya Prime'ın Superboy Prime'ı ve Dünya 3'ün Alexander Luthor'u da Dünya 1'i yok edip yerine Dünya 2'yi getirmeye çalışıyorlar. Çünkü onların görüşüne göre, yani daha doğrusu yaşlı Superman'in görüşüne göre Dünya 2 mükemmel bir dünyaymış. Alexander Luthor'un da amacı Crisis on Infinite Earths'un ana kötüsü olan Anti-Monitor'un vücudundan bir makine yapıp o makineye farklı süper güçlü insanları bağlayıp bir sürü paralel evren yaratıp aralarından mükemmel olanı seçmek. Bu çizgi romanda çok fazla olay dönüyor. Burada Power Girl anıları yerine geliyor gördüğünüz gibi. İşte bu Brother Eye. Burada Brother Eye'in robotları Themyscira'ya saldırıyorlar. Yani bu dev gibi bir çizgi roman arkadaşlar. Bunu gerçekten okumadan anlamanız birazcık zor. Benim burada ben size ufak bir fikir vermeye çalışıyorum anlatarak ama ya burada birazcık boyumdan büyük bir işe kalkıştım diyebilirim. Bu çizgi roman gerçekten inanılmaz derecede büyük bir çizgi roman. Ben size birkaç aksiyon paneli göstereyim şimdi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yaşlı Superman'le genç Superman dövüşüyor. Çizimler gayet güzel zaten. Bunu kaçıncı kez söylüyorum bilmiyorum ama. Alexander Luthor Anti-Monitor'un vücudundan yaptığı makineye yeterince adam bağlamış gördüğünüz gibi. İşte Black Adam var, Power Girl var, Martian Manhunter var şurada. Onların enerjisini kullanarak gördüğünüz gibi paralel evrenleri geri döndürüyor. Şöyle göstereyim işte bunlar bir sürü farklı dünyalar.
Çizgi romanın öncelerinde Superboy Prime Conner Kent'i bayağı bir benzetiyor. Ondan sonra Flash'lar onu alıp götürüyorlar. Barry Allen, Wally West ve de Bart Allen'ın yardımıyla Superboy Prime'ı hız kuvvetine hapsediyorlar Speed Force'a. Superboy Prime zırhıyla geri geliyor. Bu zırhta güneş enerjisini depolayıp onu daha da güçlü yapıyor. Bu arada arkadaşlar hemen şöyle bir bilgi vereyim. Superman'ler arasında şöyle bir olay var. Superman karakterler arasında. Post-Crisis, yani Crisis'ten sonraki Superman'ler çok güçlü değiller önceki hallerine göre. Fakat Pre-Crisis, yani Crisis'ten önceki Superman'ler elleriyle gezegen hareket ettirebilen akıl almaz derecede güçlü varlıklar. Superboy Prime da kendisi bir Pre-Crisis Superman'i olduğu için, varyantı olduğu için normal haliyle bile Superman'lerin hepsinden daha güçlü. Burada da zaten bu zırhla birlikte sürekli güneş enerjisi depoladığı için yani akıl almaz derecede güçlü bir varlığa dönüşüyor. Bu arada Superboy Prime benim Superman'in en sevdiğim versiyonu. Şöyle göstereyim. Endama bakın ya. Neyse, burada Blue Beetle ilk kez bu da Blue Beetle için bir orijin hikayesi aynı zamanda. Jaime Reyes'in Blue Beetle'ı için. Hep bunlar Young Justice'te çok tanınan karakterler. Kendisi Brother Eye'ın yerini saptıyor. Bizimkiler de gidiyor Brother Eye'ı kapatmaya çalışıyorlar. Bu sırada yerde Wonder Woman, genç Superman, yaşlı Superman, Alexander Luthor'u durdurmak için gidecekler. Burada bir sürü paralel evren var. Dediğim gibi dev gibi bir çizgi roman. Yani 250 sayfada böyle bir hikaye sığdırmak helal olsun. Superboy Prime mesela Black Adam'ı bile, ki Black Adam Superman'le yumruk yumruğa duello yapabilen bir karakter. Gördüğünüz gibi burada tek tokadıyla Allah'ına kavuşturuyor Black Adam'ı. Yani çok güçlü bir karakter dediğim gibi. Çizimler 10 numara. Burada arkadaşlar yaşlı Superman'la genç Superman artık Superboy Prime'ı bir güneşin içinden geçirip Oa gezegenine, bu Green Lantern'ların yaşayan gezegenine çarptırıyorlar. Kriptonit yağmurundan falan geçiyorlar. Tabii ki Superboy Prime kendi gezegeninden olmadı, kendi gerçekliğinden olmadığı için o kriptonitler etki etmiyor. Burada bayağı bir dövüyor yaşlı Superman'i, genç Superman'i falan ama tabii bizim ana Superman her zaman ne kadar güçsüz olursa olsun her zaman kazanmayı başarıyor. Klasik Superman. Burada Superboy Prime'ı hapsediyorlar. Yaşlı Superman ölüyor. Lois'ine kavuşuyor. Alexander Luthor da Lex Luthor tarafından öldürülüyor. Bizim dünyamızdaki Lex Luthor. Yani bu çizgi roman Wonder Woman, Superman, Bruce Wayne'le başlıyor, Batman'le. Aynı şekilde bitiyor. Bir sürü paralel evren tekrardan oluşmuş oldu bu hikaye sonucunda.
Brother Eye da kapatılıyor, yok ediliyor. Bundan bir sonraki çizgi roman Final Crisis sanırım okuma sırasındaki. Onu da eğer yakın zamanda temin edebilirsem ona da bir inceleme çekmeyi düşünüyorum. Infinite Crisis Türkçe'ye kesinlikle basılması gereken bir çizgi roman bence. Hala basılmamış olması da ülkemizdeki çizgi roman sektörünün genel durumunu açıklıyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım dilim döndüğünce anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan takip edip Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.